Evet bacılarım. Tekrardan hoş geldiniz mutfağımıza. Rabiş çay koydu. Şöyle peynirli poğaçalarımız. Bunlar. Üzerine yumurtayı sürmedim, en sona süreceğim. Şunu da şöyle plastik tepsinin üstüne koydum. Fırında tepsim iki tane zaten fırın tepsisi. Onun içine koyacağım öbürünü çıkarıp da. Bunu da böyle yapışmasın diye yağlı kağıt koydum. Yağlı kağıdın üstüne poğaça koyuverdim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Fırındakiler koca koca pişmiş. Fırının orası da yandı. Kaldıramadım. Kaç kere sildim. Defalarca sildim. Bakın hele görüntüye. Leke değil o. Kalkmıyor. Şöyle temizledim zaten. Her yanı tertemiz gördüğünüz gibi. Sadece içinin orası kalkmıyor. Niye kalkmıyor bilmiyorum. Kabak pişirirken kabak taşırdım ben oraya, kabak tatlısı. Şöyle buralarda tertemiz sildim bugün. Temizlik günüydü bugün. Hafta sonu temizlik günü oluyor. Pazar günleri. Ocağı çıkarttım. Ta altından ağrı her yanları cifinen iyi bir süre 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 <laughs> sildim. Şuralarda yine kalkmışmış. Şuralar beyaz ojesini döktüm buralarını yine beyaz oje sürdüm. Şuralar kalkmıyor tabii ki. Şu içindeki o leke nasıl kalkar acaba? Bir bilginiz var mı? Bilgisi olan bana da söyleyin, paylaşır mısınız benimle de? Orası kalkmıyor. Allah'ım ya Rabbim, nasıl kaldıracağım, uğraşıyorum. Telledim telledim. Cifi döktüm döktüm telledim. Ah, hiç bana mısın demiyor. Bir daha deneyeceğim inşallah orayı. Kalkarsa göstereceğim size. Çayımızı da demledim. Heh. Bu da çayımız. Bugün akşam yemeği yapmadım. Poğaçayla çay içecek. Var ama yemeğim var. Ee, biber dolması var. Kuru biber dolması dün yaptım. Durun onu da çıkarayım şuraya. Ben ısıtayım onu biraz yiyeyim olmazsa. Şöyle bunu da çıkarttım. Bunu ben yiyeyim bari. Çocuklar yemiyor. Kuru biber dolması zeytinyağlı pek güzel olmuş. Ellerime sağlık. Ah bir de çocuklar yese, çocuklar yemiyor. Bunu şuraya koyayım. Bu burada ısınsın biraz. Onu da ben yiyeyim. Buyurun gelin yiyelim hep beraber. Yazdan yaptığım biber de o biberler. Biber kurusu. Kurutuyorum kurutuyorum böyle kışın yiyor. Patlıcan yapmadım, sadece biber yaptım. Şuraya el bezi yok muydu? Emine burada el bezleri nerede anam?
Ne?
Tamam tamam. Bulacağım şimdi. Bir tane el bezi. Şöyle.
Daha pişmemiş. Bunları koyalım. O da ısınsın aşağıda. Bize afiyet olsun. Pek canım istemiyor benim poğaçayı. Ben poğaçayı akşam yemeğini sevmem zaten. İlla yemek olacak, çorba olacak yanında. Yiyemem yoksa hiç daha kahvaltı yapmıyor. Biz hep sabahtan sabah bazıları öyle atıştırmalık yapıveriyor ya. Öyle olmuyor işte bizimki. Durmadan yemek. Bugün de böyle yaptım çocuklara değişiklik olsun diye. Ben yine yemek yiyeceğim. Evet bacılarım. Allah yandım. Tabii ki bir de burada tüp var. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yandım. Ay ay. Bismillahirrahmanirrahim. Peynir neymez erimiş bari.
Akıyor. <laughs>
He. Ben dolmamı götürdüm eve. Ben dolma yiyeceğim. Çok güzel pişmiş. Koca koca olmuş. Emine, Emine.
Ne?
Cingane, cingane. Peynir kendiliğinden geçmiş.
Ben mi geçirdim kendiliğinden anne?
Çok güzel pişmiş maşallah. Görüyorsun değil mi? Şu peynirleri toplama amaçlı. Şöyle. Ha. Canı çeken bacılarım, buyurun gelin. Hakkınızı helal edin. Biraz peynirimiz çok erimiş. O zaman bize afiyet olsun. Ben bunu eve götüreyim. Çocuklar yesin. Şunların üstüne de yumurta süreceğim. Yumurtayı sürmedim. Biraz onlar dinlensin. Onlar böyle topitik topitik şişsin. Şişsin, kabarsın. Ne kız topitik mi derler ona?
Top ne bileyim ya.
<laughs> Neyse. Onlar kabarsın orada. Fırınımızı da kapatalım Emoş. Dur anne. Ha şöyle. O zaman bize afiyet olsun. Hadi gidelim Emoş. Poğaçamı yaptım. Poğaçam çok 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 güzel oldu. İnanın abartmayın, pamuklar gibi oldu. Yedik. Şöyle bahçemi de bir göstereyim. Bahçeler yeşeriyor artık, yaz geliyor. Şu ceviz ağacına ilaç atacağım. Uyanmadan ilaç atılması lazım. Niye diye sorarsanız uyanmadan atılıyormuş bu ceviz ağaçlarına. Çünkü çok ceviz oluyor ama hemen dökülüyor. Ne kadar oluyor? Ee, fındık kadar oldu mu dökülmeye başlar. Hepsi dökülüyor. Çok ceviz oluyor. Bir zaman öyle bir ceviz oldu ki bir çuval ceviz olduydu bu ağaçtan. Bir çuval tam. Ondan belli de doğru dürüst ceviz meviz olmadı. Olan da dökülüyor. Şimdi ilaçlamamız gerek.
O yüzden ilaç alınacak, ilaçlanacak. Ama yağmurlar yağıyor. Yağmur yağdığı için şimdi ilaç atamıyorum. Şunlar da kömürlerim. Babam getirdi. Allah bin kere razı olsun. Allah'ın başımızdan iyisi gitmesin. Üç torba getirdiydi. Şunu açtım. Şunu açtım hemen. Şöyle. Vallahi hani dillere kış gözü karanlık. Yenenden yenenden dayı yanana hiçbir şey dayanmıyor diller. Kömürüm bitti. Vardı bitti tabii ki. Şöyle şu tarafa alayım. Motorundan koymuş. Mart kapıdan baktırır, gazma kürek yaktırır bacılarım. Sobamızın kuvalarını hem doldurdum. Dediğim gibi babamdan Allah razı olsun. Şu da pazar arabamız. Su getiriyorum ben bundan çarşıdan. Arıtma su var çarşıda. Arıtılmış. Oradan üç patlak dört patlak getiriyor. Bunu da buraya koydum şöyle. Şöyle yakacak evini göstereyim. Karanlık lambası var ama yakmadım. Soba kuvalarını doldurdum. Erkenden kalktım, soba kuvalarını doldurdum. Şu da ilaç pompamız. Ben bundan çalışıyorum. Yaz boyu herhalde işim bundan olacak bu sene. Ağaçlar ilaçlanacak dediğim gibi. Ondan sonra bahçe ilaçlanacak. Yağmurlar ya kesilirse ilaçlayacağım. İnşallah yağsın canım, önemli değil. Yağsın da ilaçlanacak kalsın, hiç önemli değil. Şu mangalı da ablamgilin oradan getirdik. Yani ben getirmedim. Allah razı olsun, ablamgil, eniştemgil getirdi bunu bana. Kocaman şöyle ayaklı. Burası yakacak evim. Her zaman gösteriyorum zaten. Kuvaları da doldururken çekseydim olurdu aslında. Hiç aklıma gelmedi. Kuvaları biraz önce doldurdum gittim. Şöyle bunlar şıvga. Biz şıvga dedik aslında. Ağacın ince hali de şıvga diyor. Yok, bunsuz tutturamazdık sobayı. Şu da fırın kerpiçlerim. Şu da ileğin kapağı. İleğin kırıldı. Kapağını da oraya atmıştık. Orada kalmış. Çörek gitmek bu sene nasip olmadı. İnşallah olacak oruçtan sonra ablamgilin orada çörek gidecek. Allah da manilik olmazsa sözümüz sağlığa. Şu da kalan odunum. Vallahi işte dediğim gibi Mart kapıdan baktırır, gazma kürek yaktırır. Olan odunum bu. Kömürümüz de bitti. Babam hemen imdadımıza yetişti. Şunlar da minderlerimiz. Ekmek giderken, ondan sonra bir iş yaparken, erişte mantı keserken bunları buraya koydum. Çünkü başka ev yok. Mecburen buraya koyuyorum. Kullanacağım zaman da çırpıyorum, tertemiz kullanıyorum.
Şöyle buranın da pasağının kusuruna bakmayın bacılarım işte. Şöyle altı çilediği için altına da naylon serdiydim ben bu şıvganın. Çoğu burası hep doluydu, yandı. Yani zobaya yaktık. İki tane zoba mecburen. Hiç dayanmıyor hiç. Çilli. Şşt, Çilli. Annem. <laughs> Pek severim ben bu çilliyi pek. Gel gel. Ablamın kedisine de benziyor. Ablam bayağı oldu diyor ki. En son, en son geldiklerinde değil bayağı oldu işte. Bacım diyor bizim kedi, kedi diyor senin buraya mı geldi yoksa diyor. Nasıl benziyor diyor. Ablamın orada da var böyle bir kedi. Ama o çok kendini sevdiriyor, sürtünüyor yere. Bu hiç dokundurmuyor. Hiç. Hiç dokunamaz biz buna. Kaçar. Yanına bile varamaz. Şöyle azıcık yaklaşayım hemen gider hemen. Dokunulmazlığı var. Ben de öyle dokunmadan sevemiyorum işte. Şöyle seveceğin. Annem geleyim mi yanına? Bir adım daha atayım mı? Tamam atmıyorum. <laughs> Hiç attırmaz bana hiç. Neyse bacılarım o zaman. Biraz ütü yapacağım. İki tane yemeni var. Önceden ördüğüm yemeniler. İlk başladığımda ördüğüm yemeniler. Havalar düzelirse şu şıvgayı da ortadan kaldıracağım. Bayağı işlerimiz var. İşleri açılıyor. El işi de yapamam. O iki tane yemeniyi de eve gireyim, onları ütüleyeyim. Bir an önce ortadan kalksın. Şöyle gösterdim buraları. Şurası da yakacak evi benim. Şurası ev sahibimin garajı. Burası kilitli durur. İçinde ufak tefek malzemeleri var. Şurası da benim küçücük daracık bir katık damı. Yani ne sığıyor diye sorarsanız bir kenarında bir kavanozlar var. Yaptığım malzemeler var. Turşular, salçalar. O kadar. Çünkü daptar iki metre genişliği, iki metre uzunluğunda, bir metrede genişliğinde küçücük bir yer. Yani şundan birimişmiş burası. Oradan azıcık belmişler. Burası da yakacak evim. Oraya da soğanlarımı neyim döktüm. Hiçbir şey yok yani, orası boş. Soğanları döktüm. Kullanmadığımız malzemeleri falan koyuyor. Öyle bacılarım işte. O zaman eve gireyim ben, ütümü yapmaya başlayayım. Şu kömürleri de yerine alayım içeriye. Evet bacılarım, kömürü de getirdim hemen. Valla getirirken video çekemiyorum çünkü tripod yok, çekecek de hiç kimse yok. Çocuklar okulda. Ay <laughs> soluk soluğa kaldım. Olsun da üç dört gün biri gitse, üç dört gün biri gitse yine gider. yedi sekiz gün gider. O zamana kadar belki havalar açılır. Allah büyük. Bakalım.
Ee, dediğim gibi Allah bin kere razı olsun. Babam her zaman imdadımıza yetişiyor. Ben de gideyim ütümü yapayım. O iki tane yemeni ütüleyeyim. Bir bakalım eski ördüğüm yemenler. İlk başladığımda ördüğüm yemenler söylediydim daha önce. Evet bacılarım. <laughs> Evet yine başlıyor hep. Ütü yapıyorum ben. İki tane yemenim vardı. Onları ütülüyorum. Biri burada. Biri de burada. Bunları da ütüleyeyim inşallah. Önceki ördüklerim. Bunu çiçeğe ördüm. Çiçek altmış altı çiçek bacım var. Ona ördüm. Bir ütüleyeyim bakalım. Güzel oldu da biraz önce ütüyü bir bastım. Videom fazla sürmesin diye hızlı hızlı hemen bitirdim. Vallahi şu bezi bile sararttı bari, ne hale getirdi. Ütü sapsarı etti. Nasıl görünüyor oradan bilmiyorum da. Şöyle yine bir çarşaf serdim. Bir zobanın kuvalarını doldurdum. Bir de bulaşık yıkadım. Müge'ye bakıyorum hiç gözümü kıpırdatmadan. Neyse dedim, durun. Müge'ye reklam girdi biraz önce. Reklam girmişler. O ütüyü bari yapayım dedim. Göstereceğim biraz sonra yaptığım modeli. Boncuk oyası bu. Çiçek bacı çok beğenmiş bunu. Ben mavi yemeniye ördüydüm. Rabişim çok beğendim ondan dedi. Bir yeşilinden bir siyah bize yapar mı dedi. Ben de tamam bacım dedim. Siyah yaptım. Car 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 ütüleyim. Evde de çoluk çocuk olmayınca böyle sessiz sessiz kuşunla ilgi <laughs> kuşunla ikimiz baş başa kaldık. Ne kuşum? Pişt. Şşt. Ne? Ne? Aman bir şımarıyor salıncık, aman bir şımarıyor bu da. Yemenlerimi de çok beğenmişsiniz bacılarım. Allah razı olsun. Çok çok güzel yorumlar geldi. Dünkü attığım videoda Rabişim çok güzel çok güzel falan değil. Allah bin kere razı olsun yorumlarınızdan, izlediğiniz için, destekleriniz için. İyi ki varsınız.
E, fiyatını da soruyorsunuz hep Rabiş ne kadara satıyorsun, ne kadara yapıyorsun diye. iki yüz elli liraya yapıyorum. Geçen birisi de söylemiş ne var da fiyatını söylemiyorsun diye. Ben de Instagram'dan söylüyorum diye buradan söylemediydim fiyatını. iki yüz elli liraya yapıyorum yemenileri. Halkayı biraz daha pahalıya yapıyorum da halka daha zor, on günde bitiriyorum ben halkayı. Bunu da iki yüz elliye yapıyorum. Bunu da yedi sekiz günde bitiriyorum zaten. Hani para, paramızın da hiçbir değeri kalmadı zaten. Hepiniz biliyorsunuz. Dünyada mı aynı, bizim Türkiye'de mi ayrı, onu, onu da bilemiyorum tabii ki. Paranın hiçbir değeri kalmadı. Hani Allah için doğruya gelirse iki yüz elli lira pahalı mı? Pahalı. Ama hiçbir şey de itmiyor. Günlerce göz yoruyorum ben buna. Tabii ki yorumlar size kalmış artık. Bir beş kiloluk süt alıyor yetmiş beş lira. beş kiloluk süt yetmiş beş lira olmuş. Bir paket çay alıyorsun seksen beş lira, doksan lira. Her şey çok pahalı, çok. Hani şuradan şöyle söyleyeyim. Ee, bir tane bu ben cenk yemenleri yapıyorum. Hani ucuz yemeni var mı? Var. on yedi liraya da var, yirmi liraya da var, yirmi beş liraya da var. Ben elli liralık cenk yapıyorum. Zaten elinize alınca kokusundan nem yine belli. İşte burcu burcu kokuyor. Ütülerken sıcak ütüyü bastığında kokular yayılıyor. Yemenimiz pahalı. Şu boncuklar pahalı. Her zaman söylüyorum. Şu boncuğu ben otuz liraya alıyorum bir paketini. Bir paketinden de şey, yemenisine göre bazen iki yemeni çıkıyor, bazen bir yemeni çıkıyor mesela. Modeline göre değişiyor. Heh, bunu ütüledim. Bitti bunun şeysi. İnşallah Allah nasip eder de şöyle bir de kazanlı ütü alırım. Onlar da pek gözüm kalıyor benim. Heh, son kez şuraya da basayım. Hava da güzel oldu. Yağmur yaş yok herhalde bugün. Biraz önce ızcık ızcık atıştırıyordu. Heh. Şöyle kırışmadan şuraya koyayım. Ondan sonra göstereceğim size.
Modelimizi. Bu da kalem oyası. Hani zannetmeyin ki Rabiş hep mi kalem oyası örüyorsun diyorsunuzdur belki. Kalem oyası örüyorum ama hepsinin modelleri farklı farklı. Hepsi de çok güzel. Hepsinin de albenisi var. Albeni albeni diyor yani. Oyalar çok güzel oluyor. Kalem oyaları çok düzgün oluyor. Gerçi herkes düzgün örer mi bilmiyorum da hani şöyle de diyebiliyorsunuzdur. Rabiş oyayı bir sen mi yapıyorsun, biz de yapıyor. Tabii ki herkesin emeğine saygı duyuyorum. Herkes çok güzel yapar. Bilmiyorum, ben kendi yaptığımı çok beğeniyorum. Keşke iğne oyası da yapabilseydim. Ama iğne oyası yapamıyorum. Öğrenmek istesem onu da öğrenirim de ne bileyim işte kafa yormadım. Bir kere bir böyle çatalından kurdaleler yaptım. Ondan sonra eklemesini de yaptım. Şimdi var bir tane eklenecek modelim de var ama yapmıyorum ki. Artık yeni seneye ömrümüz varsa, Allah nasip ederse yeni seneye öğrenirik inşallah. Dünkü yemenleri sordum hangisini beğendiniz diye. Hepsini beğenmişsiniz. Bazısı yeşili beğenmiş, bazısı mavi, bazıları lila, lila renkleri. Allah razı olsun. Ben dediğim gibi hiçbir tane gardaklanma yok. Çıs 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 dur. Şöyle yemeniye de bezi örtüyorum. Artık kolayını buldum bayağı da. Önceden hep yakıyordu yemenilerim. Şimdi bez örttüğüm için yemeniyi yakmıyor. Oya da naylon olduğu için oyaya dayanıyor işte. Birazını ütüledim ya biraz önce. Biraz ayarını kısalım. Şöyle. Hem videomu bitireyim hem de yemenlerimi ütülemiş olurum. Aman nasıl çok konuşuyorsun. Ütü, cos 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 hiç susmadım. Hah, ütüyü kapattım. Kameranın yanına yaklaşayım videomda. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Allah ayaklarım uyuşuyor ya Rabbim, nasıl sızlıyor ayaklarım. Ayaklarım çok sızlıyor. Çok sanki benim değil gibi. Hay. Kollarım, ayaklarım kolay mı örülüyor anam? Nasıl zor, nasıl zor. Şöyle şuradan göstereyim size. Modeline bir bakın bir. Kalem oyası. Vallahi yemenin kendini iyi ütülemedim. Sadece oyasını ütülüyorum. Yanar diye korkumdan yemeniye pek basamıyorum. İşte yeşilinden mor yaptım bunu da. Gördünüz mü bacılarım? Yakından iyi bakın. Şöyle. Hep diyorsun Rabiş yakınlaştır da gösterdiği.
Kalem oyası bunlar. Her kalem oyam değişik değişik. Hani bir taneden iki tane ördüğüm çok nadir olmuştur. Onu zaten bunları sattığım için şöyle. Hah, gerçek rengi bu. Tamam. Gördünüz mü bacılarım? Bunu böyle ördük. İnşallah kime gidecekse güle güle kullanırlar. Şöyle. Çok güzel oldu. Çok şükür ya Rabbim. Allah'ım can sağlığı versin. Canımız sağ olsun. Hepsi olur. Hepsi olur. Yemenler de örülür. Oyalar da örülür. Yemenlerin neresini göstereceğimi de bilemiyorum. Her yanı kırışık kırışık. Yemeniye ötüyü basmıyorum ana. Boncuk oyası. Siyah beyaz. Şöyle dökümlü canazım örümceğiyle beraber yaptım. Çok uğraştırdı. Çiçek bacım iyi gör. Bu senin oyan. Rabiş bir göster diyordun. Gördün mü bacım? Mavisini ördüm ya bunun. Maviyi sen çok beğenince bundan istedim. Ben de şöyle siyahla beyazı karıştırdım. Dökmeli canazım. Şöyle dökümlü dökümlü ördüm. Gördün? Ya da gördünüz mü bacılarım? Son kez şöyle bir daha göstereyim. Videomu bitireceğim. Allah'a emanet olun. Bir daha videolarda görüşmek dileğiyle. Size vallahi göstermek için böyle yapıyorum. <laughs> Gördünüz mü modelimi boncuğundan? Hay. Aslında şöyle şöyle gösterirse daha iyi olurdu. Aman tersinden mi gösteriyorum? Şöyle. İyi olmuş, iyi iyi. O zaman Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Görüşürüz inşallah. Videolarımı reklam atlamadan izlerseniz çok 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 sevinirim. Bu yemeniyi de iyice lazım katlayayım. Yaza inşallah emanetler yerine gidecek. Allah nasip ederse. Sonra vaktim olursa diğer yemenlerle beraber belki ütülerim. Hoşça kalın, kanalımızda kalın. Allah razı olsun sizlerden.